Üç katlı integral test soruları 1. Bu videomuzda 3 katlı integral konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Merkezi orijinde yarıçapı kök 3 olan küre ile üstten ve z eşittir 1 düzlemi ile alttan sınırlı bölge D olsun. Aşağıdakilerden hangisi bu D bölgesinde bu 3 katlı integrali temsil eder diye sormuş bize. Öncelikle böyle bir soruyla karşılaştığımızda bu bizim D bölgesini çizmeye çalışarak başlamak en sağlıklı yoldur. İlk olarak bizim bir küremiz var. Merkezi orijinde 0, 0, 0, yarıçapı kök 3 yani R eşittir kök 3 olan küremiz var. Bunun denklemi x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi artı z eksi 0'ın karesi eşittir r kare yani kök 3'ün karesi şeklindedir. Yani bizim kürenin denklemi x kare artı y kare artı z kare eşittir 3'tür. Bunun merkezi orijinde, yarıçapı kök 3. İşaretleyelim. Kök 3 şurada, kök 3 şurada, kök 3 şurada olacak şekilde. Bir de ona 3 boyut katalım. Ve şöyle bir küreyi çizelim. Bir de ona derinliğimizi verelim. Bu kök 3'lerden geçecek. Şöyle bir küremiz söz konusu. Bunun denklemi x kare artı y kare artı z kare eşittir 3. Üstten bu küre ile sınırlıyız. Z eşittir bir düzlemi ile alttan sınırlıyız. Z eşittir 1'i gidip bulalım burada. Buraya 1 diyecek olsak kök 3 1'den büyüktür. Bu 1'in olduğu yerden bir tane düzlemle kesiyoruz. İşin özüne geldiğimizde bu düzlem bu küreyle şöyle bir kesiştiğinde ara kesit bir daire olur. Bizim hacmimiz farklı bir renge geçecek olursak şurada çıktı. D bölgesi dediğimiz yer burada. Alttan z eşittir 1 düzlemiyle, üstten ise küreyle sınırlıyız. Alttan z eşittir 1 düzlemi, üstten küre. Bizim 3 katlı integralimizde integral alma sırasında en içte z var. Öncelikle z'nin değişimi çıkartılması gerekiyor. Z'nin değişimi burada Çizmeseydik de bunu yapabilirdik. Alttan zaten z eşit bir düzlemiyle sınırlıyız. Birden başlıyoruz. Üstten ise küre ile sınırlıyız. Çizmeseydik dahi bu küre denkleminde z'yi yalnız bırakacak olursak z kare eşittir 3 eksi x kare eksi y kare. Kök içine atarsak bunu artı eksi kök olur o. 3 eksi x kare eksi y kare. Şu alt parçası eksili olanıdır. Üst parçası artılı olanıdır. Yani buradaki üst parça z eşittir karekök içinde 3 eksi x kare eksi y karedir. 3 eksi x kare eksi y kare. Bizim z'nin değişimi bu aralıktadır. Buna uymayan z değişimlerini en içteki sınırımız zaten z eleyebiliriz. Bu uymuyor. Bu birden buna kadar. Bu uymuyor. C ve A şıkları gitti. Ardından 3 katlı integralde bu hacimsel bölgenin kalan iki sınırımız ne bizim? Y ve X. X, Y düzlemine olan iz düşümünü çizmemiz gerekir. Buradaki hacmin X, Y üzerine iz düşümü neresi olacak ona gelecek olursak burada çıkan ara kesit çemberi olacak. Yukarıdan bakan birisi XY düzleminde sadece bu hacim olsa kürenin diğer parçalarını düşünmeyin. XY düzlemi üzerinde bir çember görür tepeden bakan birisi veya bunun gölgesini düşünün. Gölgesi çember olur. XY üzerinde bir çember olacak ve bu çember bizim bu ara kesit çemberi olacak. Bunun yarıçapına ihtiyacımız var. Buraya kadar uzunluğumuzun 1 olduğunu biliyoruz zaten. Yarıçapında kök 3 olduğunu biliyoruz. Pisagor'dan şöyle bir dik üçgen oluşturuyoruz şurada. Burasının uzunluğu 1, burasının uzunluğu kök 3, burasının uzunluğunu bulacağız. Diki koyalım. Kök 3'ün karesi 3, 1'in karesi 1 çıkartırsak 2 kalır. Buradaki çemberimizin yarıçapı kök 2 olur. Yarıçap kök 2. Bunun merkezi, bunun iz düşümünü aldığımız için x, y üzerinde yarıçapı kök 2 olan merkezi orijin olan çemberdir. Çizelim bunu. X, y üzerine iz düşüm. Y düzlemi üzerine iz düşüm. Üç katlı integralde sınırları belirlerken öncelikle hacimsel bölge çizilir. Sınırlardan bir tanesi belirlenir. Birinin değişimi. Ki burada biz z'yi belirledik çünkü o öyle istedi. Ardından kalan iki sınır mutlaka bu hacimsel bölgenin kalan iki sınırın bulunduğu düzleme izdüşüm alanı üzerinden belirlenir. Şimdi bunun yarıçapının kök 2, kök 2, eksi kök 2, eksi kök 2 olduğunu anladık.
Bunun denklemine gelecek olursak x kare artı y kare yarıçapın karesi 2 olur. Şimdi burada y en dışta x var. En dıştaki sınır sayı sınırı olacak. Buradaki x'in değişimi eksi kök 2'den kök 2'ye kadar. Y'nin değişimine geldiğimizde ise alt sınır fonksiyonundan üst sınır fonksiyonuna olacak. Burada y'yi yalnız bırakırsak y kare eşittir 2 eksi x kare. Y eşittir artı eksi kök içinde 2 eksi x kare. Bu alt parça eksi karekök içinde 2 eksi x kare. Üst parça ise y eşittir 2 eksi x kare. Bu alanın y'deki değişimi eksi karekök içinde 2 eksi x kareden başlıyor. 2 eksi x kareye kadar gidiyor. Ve işte y ve x sınırlarını da bulduk. En dıştaki sınırımız eksi kök 2'den kök 2'ye olacak. Bu şık da elendi. Eksi kök 2'den kök 2'ye bu şık da elendi. Eksi kök 2'den kök 2'ye, eksi karekök içinde 2 eksi x kareden 2 eksi x kareye, birden karekök içinde 3 eksi x kare eksi y kareye. Sınırları belirleme işlemi içeride yazanı asla ve asla kartezyen koordinatlarda kalıyorsak bir değişikliğe neden olmaz. Ki biz burada sınırları kartezyen koordinatlarda çıkarttık. Dz, dy, dx. Sınırı o söylemişti bize hangi sırayla çıkartacağımızı. O yüzden önce z'nin sınırını belirledik. Sonra x ve y kaldığı için bu hacmin x, y üzerine iz düşümünü aldık. X, y üzerine iz düşümden de diğer iki sınırı çıkarttık. Ve böylece 3 katlı integralimizin sınırlarını belirlemiş olduk. Cevabımız E şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.